Ah. Oh. Herkese merhabalar. Tabii ben böyle bir bloğa geldiğimde, böyle bir villaya geldiğimde kendimi kaybetmem gayet normal. Çok güzel bir yerdeyiz. Gene Akbük'te Çukur mevkiindeyiz. Bu seferki villa diğerlerine göre bir ya da iki tık daha üst seviyede. Toplamda 500 metrekare arsa üzerine kurulu. Kullanım alanı 250 metrekare temiz olan müthiş bir villa burası. Vakit kaybetmeyelim. Ben sizi bu harikalar diyarına o delikten içeriye bir sokayım. Villamızın girişinde bizi çok güzel detaylar karşılıyor. Büyük bir kapı girişi, özenle hazırlanmış, CNC'de hazırlanmış güzel kesimli ve güzel motifleri olan bir kapı. Hemen kendi içinde açılan bahçe kapısı gibi kullanacağınız yer. Zemin taş, en az iki arabanın çok rahat sığabileceği bir otopark yapmışlar girişte. Hemen sol tarafımızda bir depo alanı yapmışlar. Burada bir tonluk bir su deposu var, artı arıtması da mevcut içerisinde. Bütün altyapı mükemmel hazırlanmış. Hemen sol tarafta bizi güzel bir bahçe alanı bekliyor. Zeytin ağaçlarımız ve muhtelif diğer farklı bitkilendirmeyle güzel bir bahçe alanı yapmışlar. Bir tek yerler burada suni çim ama bence burası orijinal, tertemiz, güzel bir çim olsaydı buranın tadından yenmezdi. Ama bu yapılabilir mi? Kesinlikle yapılır. Şimdi binaya geldiğimizde binada bizi çok güzel sade renkler karşıladı. Güzel siding tarzı bir dekorasyon yapılmış binanın cephesinde. Bina cephesinde gri, beyaz ve bu gördüğünüz tatlı yeşil bir renkle orijinal bir hava oluşturulmuş burada. Binanın tüm doğramaları antrasit renginde yapılmış. Pencere detayları çok şık. Genelde hep sürme kapılar kullanılmış. Onun haricinde hemen sol tarafımızda, yani ana kapıdan girdiğimizde sol tarafımızda bizi çok güzel yine ağaçlar bekliyor. Yine zeminde suni çim uygulaması yapılmış. Ama burası yine dediğim gibi çok büyük bir bahçe. 150 metrekare civarında bir bahçe var burada. Bu bahçeyle beraber bu çimler de eğer ki orijinal çime dönerse bence burada harika bir atmosfer yaratılabilir. Birazcık daha peyzajı yüklenilebilirmiş bu bahçede ama tabii ki bu villanın yeni sahibi bu dediğim iç mimari tavsiyeleri göz önüne alırsa burada daha da mükemmel bir yer yaratacağına %100 eminim. Şimdi işin en güzel kısmı havuz başına geldiğimizde bizi müthiş bir havuz başı bekliyor. Burası sadece bir havuz başı da değil. Manzaraya inanamayacaksınız. Önü asla kapanmayacak bir mevkideyiz. Bakın, Çok ciddi bir havuzumuz var bizim burada. Yaklaşık 28 metrekareye yakın bir havuz var burada. Bu 28 metrekare havuzun etrafında kullanılan fayanslar ahşap görünümlü fayans tercih edilmiş. Mat renginde, daha doğrusu ahşap renginde ve mat olduğu için de kaymazlık özelliği var. Hemen havuz başının başında güzel bir duş bloğu yapmışlar. Havuzdan çıktığınızda ya da havuza girmeden önce temizlenmek ya da havuzdan sonra kendinizi yıkayıp güzel bir şekilde gününüze devam etmek için güzel detaylar düşünülmüş burada. Havuz başında gördüğünüz gibi yine şezlonglarımız. Bu arada bunların hepsi outdoor malzemeden yapılmış. Yani rattan gibi gözüken malzemeler bunlar. Çok sağlam ve çok sağlıklı malzemeler. Hemen salonun havuza bakan tarafında çok güzel bir veranda yapılmış, üstü çok güzel kapatılmış, çok güzel bir yuvarlak masayla beraber 6 kişilik bir set oluşturulmuş. Yemeğinizi çok güzel yiyebileceğiniz, harika bir havuz başı keyfi yapabileceğiniz müthiş bir yer oluşturmuşlar size. Bunun haricinde aslında ben şuraya doğru yürürken bu kadrajda da bir de bizim neye ait bir manzaramız var, nasıl bir manzaramız var, bizi burada ne karşılayacak? Esas mükemmel detay bu. Akbük'ün harika denizi ve aynı zamanda mükemmel dağlarıyla beraber hem denizin kokusunu hem de ormanın kokusunu bir arada yaşayabildiğiniz görsel şölenle beraber harika bir izlenim yaratıyor bize burada. Böyle devam ettiğimizde görüyorsunuz bakın, evle havuzun arasında çok ciddi bir blok var. O bloğun haricinde havuzdan sonra da bahçenin bitimine kadar ciddi bir blok daha var. Yani havuz böyle köşeye vesaireye falan sıkıştırılmamış. Tam böyle evin ön tarafında orta merkeze alınmış. Burada da kendilerine çok güzel bir salıncak bloğu yapılmış. Tahmin ediyorum müthiş bir keyif alacağınız, harika vakit geçireceğiniz bir ortam yaratılmış sizlere. Size buraya kadarki olan bölümde anladığınız kadarıyla gördüğünüz gibi tam müstakil bir evden bahsettim. Havuzun kenarlarında çok güzel traverten detayları yapılmış yine. Bütün villanın küpeşteleri cam detaylarıyla bezenmiş, her taraf açık. Hiç duvarla kapatılmamış bu parça. Şimdi böyle geldiğimizde bir de size şurayı göstermek istiyorum hazır dışarıdayken. Burada bir kot farkı var. Şimdi bizim villamız, içeri girdiğimizde daha iyi anlayacaksınız. Girişten yukarı bir kat ve aşağı bir kat iniyoruz. Şimdi aşağı kata inince herkes bir tedirgin oluyor ama hiç olmayın. Çünkü buranın aşağı katındaki tüm odalarda çok güzel pencereler, ışık alan bir cephesi var. Çünkü kot farkından dolayı aşağıda kocaman ve harika bir bahçe daha var.
Ayrıca bu bahçeye üst bahçeden, havuzun oradan güzel yapılmış bir merdivenle beraber, dek uygulaması yapılmış merdivenle beraber aşağıya inebiliyoruz. Aşağıda da çok ciddi, hatırı sayılır diyeceğim ama hatırı sayılır da değil. Çok ciddi bir bahçe alanı var ve çok güzel peyzaj uygulamaları yapılmış. Vakit kaybetmeyelim, hadi içeri girelim. Selamlar herkese. Şimdi içeriye geldiğimizde bizi ortalama 6,5-7 metrekarelik bir hol bloğu karşılıyor. Çok geniş bir blok. Hemen tam karşısında çok güzel bir konsol oturtulmuş. Mükemmel mobilyalar kullanılmış. MDF lam ve lake detayları göze çarpıyor. Doğal ahşap rengi tercih edilmiş. Evin geneli beyaz ağırlıklı üzerine çok sade bir tasarıma gidilmiş ama çok etkili mimari dokunuşlar yapılmış. Zeminlerde genelde gri ve orta koyulukta olan seramikler tercih edilmiş. Bu seramikler otomatik olarak daha tozu az göstermesi için tercih edilmiş yüksek ihtimalle. Bu 7 metrekare holün hemen size göre sol tarafında çok güzel büyük bir merdiven kovası yapılmış. Bu merdiven kovası normal villa merdivenlerine göre birazcık daha geniş. 115 santim merdiven genişliği olan yaklaşık 6,5 metrekare civarında da büyük bir merdiven kovası yapılmış. Bu merdiven kovasının küpeşteleri alüminyum güzel detaylarla bezenmiş ve bildiğiniz alüminyum renginde değil, birazcık daha böyle grimsi bir alüminyum içeriye çok güzel business bir hava katmış. Onun haricinde giriş katta çok güzel bir misafir lavabosu yapmışlar. Duvarlarda çok güzel seramikler kullanılmış. Hemen bir klozet. Yine içerideki mobilya detayları çok hoşuma gitti benim burada da. Yine böyle doğal meşe renginde MDF'landan güzel detaylar. Bir tane de bir konsol yapmışlar buraya. Lavabodaki genel alandaki ihtiyaçları kullanabilecekleri çok güzel bir blok oluşturmuş. Çok hoşuma gitti benim. Bu arada villada kullanılan bütün kapılar beyaz ve lake kullanılmış. İşçilikleri gayet güzel. Tertemiz bir yapıda ve hiçbir problemi yok. Bunun haricinde salona geldiğimizde beni bu sefer her zamankinden daha fazla etkileyen güzel bir kapı detayı var. Biliyorsunuz genelde salonlarda ben hep 1,5 kapılardan bahsettim size. İlk defa size bu videoda iki kapı göstereceğim. Çünkü burada bir çift kapı uygulaması var. Bakın bu çift kapı uygulaması yine lake bir kapı, yine karolaj kullanılmış. Karolajların içlerinde camlar var. Harika bir uygulama yapılmış burada. Çok hoşuma gitti. Bayıldım. Salona zaten inanamayacaksınız. Şimdi salona girdiğimizde bizi yaklaşık 29-30 metrekare bir salon karşılıyor. Burası ayrı mutfak salon ama ikisi de bir katta ve mükemmel detayları var. Şimdi salonda hemen girişte size göre sağ tarafınızda mükemmel bir şömine bloğu hazırlanmış. Bu şömine bloğunda görüyorsunuz çok güzel bir mermer detayı kullanılmış. Kendinden simli. Köşede menfez detayları çok güzel yapılmış. Genel aydınlatma ışık kemeriyle oluşturulmuş. Bunun haricinde salonda oturma gruplarında çok güzel detaylar var. İki tane ikili koltuğumuz, birer tane de tekli berjerimiz var. Köşelerinde sehpaları olan hoş bir takım haline getirmiş. Orta sehpası çok şık. Güzel yerde bir kendine has bir halısı var. Kullanılan perdelerin renkleri de bir hayli onlarla uyumlu. Hemen görüyorsunuz havuza bakan cephedeyiz. Hem manzaraya hem de havuz başına hakimiz. Ben kendimi buradan bir türlü alamıyorum. Çünkü salondaki panorama eğer ki böyleyse üst kattaki balkonları siz düşünün. Onun haricinde yine çok güzel bir ışık kemeri aydınlatması yapılmış burada. Aynı zamanda ortadan bir tane de böyle bir avize asabileceğiniz ya da böyle yatay şekilde kullanabileceğiniz güzel bir orta aydınlatması var. Klimaları çok gayet iyi. Lambaderi. Hemen bu parçada da mutfağa geçiş arasında güzel bir konsol oluşturulmuş. Bu konsolda ev sahibimiz VCD'lerini, DVD'lerini ve kitaplarını koymuş buraya. Yalnız mutfakta şimdi başlamadan önce harika detaylar vereceğim size. Burada bir havuz başı vardı. Bir de mutfak tarafında kottan kaynaklanan çok güzel bir balkon alanı da var burada. Geldiğinizde harika bir 6 kişilik bir masayla karşılaşıyorsunuz. Üzerine çok güzel bir aydınlatma bloğu. Hemen yan tarafında yine sürme bir penceresi. Mutfağa geldiğinizde bu mutfak ortalama 18-19 metrekare çok ciddi bir mutfağımız var burada. Ve bu mutfakta bir ada sistemi kullanılmış. Hemen baktığınızda bütün mutfağın üst dolaplarının hepsi alüminyum kapaklı ve camlı dolap kapakları kullanılmış. Hiç kapalı bir alan yok. Her şey şeffafta, çok orijinal bir görüntü yakalanmış. Mutfak tezgahında çok güzel simli siyah mermer kullanılmış. Çok ciddi bir tezgah alanı oluşturulmuş. Ankastre setlerinin konulduğu blok çok güzel tasarlanmış. Gördüğünüz gibi işçilik de bir hayli iyi. Bunun haricinde orta blokta çift taraflı güzel saklama alanları oluşturulmuş. Ocak mutfak büyük olduğu için sağa sola atılmamış. Tam orta tarafta ocak kullanılmış. Gazlı bir ocak tercih etmişler burada. Hemen üstünde çok güzel bir davlumbazıyla beraber burada mükemmel bir detay çıkarmışlar.
Bence evi alan kişinin eşi çok güzel vakit geçirir bu mutfakta. Bunun haricinde hemen mutfak masasının arkasından size bahsettiğim bu mükemmel balkona bir çıkış var. Burada çok ciddi bir metrajı olan bir yer burası. Yaklaşık burası da 3,5 metre, 2,5 metre, yaklaşık 7 metrekarelik bir yer burası. Harika bir blok oluşturulmuş. Havuz başının haricinde hemen mutfağın ön tarafında böyle küçük kahvaltılarınızı yapabileceğiniz, içeride sıkıldığınızda yaz gününde çok güzel bir alan oluşturulmuş ve bu da az önce size bahsettiğim o alt bahçeye bakıyor. Bu bahçeyi bir kez daha görmenizi istiyorum. Bakın burası ana bahçemiz değil. Burası kottan kaynaklanan alt bahçe. Sizi üst kata çıkarmadan önce bir alt katı da görelim. Final sürprizini üst kata bırakıyorum. Hadi gelin. Alt kata inerken bizi çok güzel bu merdiven kovasında güzel aydınlık bloğu karşılıyor. Hemen sol tarafta. Villamızın sahibi çok güzel aydınlatmalar kullanmış. Güzel bir kovanın orada bir tablo koymuş. Hemen aşağı indiğimizde bizi güzel bir vestiyer alanı karşılıyor. Sanki burada başka bir villaya geçiyormuşuz gibi. Yine böyle bir set yapmışlar. Bu vestiyerin hemen solunda iki tane oda bekliyor bizi bu katta. Bu odanın ikisi de ebeveyn banyolu, mükemmel misafir odası. İlk odamıza geldiğimizde çok güzel bir oda karşılıyor bizi. Geniş çift kişilik bir yatak. Yatak başlarında birer tane komodin. Hemen sol tarafta, odanın girişinde sol tarafta kocaman bir ebeveyn banyosu. Yaklaşık 6 metrekareye yakın bir ebeveyn banyosu var. Çok güzel, geniş bir duşakabin. Çok ciddi bir duşakabin var burada. Bunun haricinde yine bütün banyolarda uygulanan doğal meşe görünümünde tezgahları, çok güzel lavabo blokları, Hilton lavaboları, klozeti ve aynı zamanda gömme rezervuarı ile beraber harika iş çıkartılmış oldu. Şimdi bu yatağın bir de ön cephesi var. Yani bu kadar değil. Bakın burada kocaman bir gardırop bloğu oluşturulmuş. Hemen tam karşısında çok güzel bir yine bir keson bloğu oluşturulmuş. Onun haricinde de az önce size bahsettiğim alt katın bahçesine çıkabileceğiniz ve harika aydınlık alan, hiç de kapalı olmayan, bakın çok güzel bir bahçeye çıkıyor burası da. Alt katın bahçesi. Yine bütün uygulamalar taş, zeminler taş yapılmış. Kocaman güzel bir bahçeye çıkıyorsunuz. Limon çamı, sol tarafta nar ağacı, hemen ileride böyle renkli renkli çiçekler, bunların adını ben de bilmiyorum işin açıkçası. Ama zeytin ağaçları, onlar bunlar derken kocaman bir bahçeye çıkıyorsunuz. Yani burada yeni bir bahçedeyiz. O üst bahçeyi size belki de unutturabilecek bir bahçedeyiz.
Şimdi sadece buradayken şu detayı vereceğim size. Bakın, biz bu kapıdan çıktık. Az önce baktığımız oda bu. Ama bir de bu odada bu bahçeye açılıyor. Yani ikisi de aydınlık alabilen alt katta çok güzel odalar. Ama buraya ana kapıdan gireceğiz. Şimdi alt kattaki ikinci odamıza geldik. Bizi böyle güzel bir koridor karşılıyor. Hemen sol tarafında çok güzel yine bir ebeveyn banyosu var ve bu ebeveyn banyosu da inanılmaz. Çok güzel yine mobilyaları harika. Kocaman bir duş alanı. Aynı zamanda alt kattaki misafirin kullanabileceği çamaşır makinesi. Her şey özenle hazırlanmış. Her şey çok güzel. Hemen bu odanın girişinde güzel bir konsol karşılıyor bizi. Giriyoruz içeriye. Az önce size bahsettiğim bahçeye çıkan sürme kapılarımız. Tam karşıda gardırop bloğumuz ki bunlar da yine görüyorsunuz alüminyum çerçeveli canlı gardıroplar. Güzel iki kişilik bir yatak. Yatak başlarında birer tane komodin. Güzel bir resimi ve gördüğünüz gibi buranın alt katında gerçekten iki çiftin çok rahat bir şekilde misafir edebileceğiniz iki tane büyük oda var. İnanılmaz. Üst kata çıkarken bu geniş merdiven kovasını görüyorsunuz. Yine yan tarafta çok güzel bir dikey bir pencere uygulaması ve harika bir aydınlık yaratılmış burada. Üst kata çıkarken gördüğünüz gibi merdivenlerde bu mavi ışıklar var. İsterseniz bu amber LED'e de dönebilir. Bazılarını rahatsız ediyor çünkü ama yine de çok güzel bir uygulama yapılmış. Merdiven kovasından çıkınca bizi kocaman bir hol karşılıyor. Bu hole birer tane böyle berjer koymuşlar. İlginç olmuş ama hoş da olmuş. Bunun haricinde bizi bu katta iki tane mükemmel oda bekliyor yine. Ve bir tane de ortak banyosu var. Önce banyodan başlayalım. Bu ortak banyoya geldiğimizde yine dolap kısmında güzel doğal meşe dediğimiz blok kullanılmış, mobilya kullanılmış, klozeti ve çok güzel bir duş teknesi yapılmış. Gayet geniş, keyifle duş alabileceğiniz harika bir yer. Ebeveyn banyolu diğer odaya geçiyoruz. Girdiğimizde bizi çok güzel bir konsol karşılıyor. Bir makyaj bloğu seti karşılıyor. Hemen sol tarafımızda yine yatak başlarında birer tane komodin olarak yine ikili bir yatağımız ve hemen tam karşımızda güzel sürme kapaklı, dizaynını çok beğendiğim hoş bir gardırobumuz var. Onun haricinde diğer odayla beraber ortak kullanabildiğimiz tam bir seyir terasına çıkıyoruz. Bakın, burası bir balkon değil. Burası harika bir teras.
İki odada aynı terası kullanabiliyor. Bu mükemmel Didim manzarasının yine eşliğinde burada harika vakit geçirebileceğiniz. Aynı zamanda sol tarafa döndüğünüzde kocaman bir alana sahip harika bir teras. Şimdi sadece şunu düşünmenizi istiyorum. Daha önceki videolarımda size söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Hayal edin diye. Bunu hayal etmenize gerek yok. Bunu yaşayabilirsiniz. Artık hayal etmeyin. Harekete geçin. Ve bu keyifli hayatı sürebileceğiniz bu villanın sahibi siz olabilirsiniz. Bir de hemen bu odadan ayrılmadan önce size buranın bir de ebeveyn banyosunu da göstereyim. Ebeveyn banyoları bütün banyolardaki o özen ve ince işçilikli mimariyle yapılmış yine. Yine çok geniş bir duşakabin alanları bırakılmış. Bu konuda çok hassas davranmışlar. Onun haricinde de yine doğal meşe renginden dolapları, lavabo dolabı, üzerinde güzel lavabosu, harika bir alan yaratılmış. Dört dörtlük. Burası beni benden aldı. Bu oda. Neden biliyor musunuz? Burada yatağın konumu o kadar güzel ki. Hemen girişte sol tarafınızda çift kişilik bir yatak. Başlarında birer tane komodin. Hemen sol tarafında güzel yine sürme bir penceresi, kayar bir penceresi. Sağ tarafında çok güzel, daha rustik gözüken bir gardırobı. Yalnız şuna inanamadım. Yatak öyle güzel konumlanmış ki. Tam karşınızda Akbük'ün inanılmaz manzarası, inanılmaz havası ve hatta şu sürme kapıyı açalım da belki kokusu size de gelir bu deniz ve ormanın. Bakar mısınız? Şimdi o yatakta uyanıp da şöyle bir balkona çıktığınızı düşünebiliyor musunuz? Hayal etmeyin. Sahibi olun. Yine çok güzel bir villadaydık hep beraber. Son konuşmayı havuz başında bu manzara eşliğinde yapmak istedim size. Çok güzel. 4+1. 500 metrekare arsa üzerine kurulmuş. 250 metrekare net kullanımı olan, 150 metrekareden daha fazla bir bahçesi olan. Artık kararını siz verin. Mükemmel mi dersiniz, harika mı dersiniz? Bir villadaydık. Buranın eşyalı bir şekilde sadece siz kendi evinizdeki kılık kıyafetinizi alıp buraya taşınmak istediğinizde ödeyeceğiniz rakam 600 bin euro.
Evet, böyle bir villa için, böyle bir manzara için, bu kalitedeki bir işçilik ve bu kalitedeki bir metrekare için bence gayet iyi bir rakam, uygun bir rakam. Hayallerinizi ertelememekte fayda var. Bence bir an önce eğer ki imkanınız varsa bu villaya sahip olun demek benim boynumun borcu. Ve sizden son olarak yine her zaman gibi benim için çok önemli, Remax Ayaz için çok önemli bir şey rica etmek istiyorum. Lütfen bizi YouTube sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bütün her şeyi bize YouTube sayfamızdan, Instagram sayfamızdan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.